Neden bu kadar ciddisin? <laughs> Aa, XO ailesiymiş. Gel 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 içeri gel. Gel içeri. İçeri gel. İçeri gel. İçeri gel. İçeri gel. <laughs> XO Alperen ev vloguna hoş geldiniz. Aa, au, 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 au. Hayatımda ilk defa ev vlogu yapıyorum. O yüzden like'ları şu an patlatmayı unutmayın. <laughs> Ev vlogunda ne yapılır ki? <laughs> Öncelikle
Öncelikle
aşırı mükemmel ve temiz bir ev beklemeyin. Ama nerede yaşadığımı ve nasıl yaşadığımı merak eden çok kişi vardı. O yüzden sizin bu yoğun isteğiniz üzerine ev vlogu <laughs> işte burada. Ve aynı zamanda bu videoda çok özel ve manyak bir şey duyuracağım ama biraz sonra. Burası bizim salon, gördüğünüz gibi böyle burada koltuk var. Dizime çarptı. Dirseğim. Videonun geri kalanını toparlayarak devam edeceğim. Oğlum sen de al şu tuvalet kağıdını, tuvalete götür hadi.
Götürüyorum efendim.
Benim evcil hayvanım yok ama evcil robotum var bu. Adı da Cico. Evin tüm temizlik görevini üstleniyor. Tek başına. Her like Cico'ya bir elektrik. Evin salonunda çok bir şey yok böyle. Birkaç tane koltuk var. Bir de böyle masalarımız var. Burada biz bilgisayar kurup oyun oynuyoruz falan bazen. Böyle tatlı masa oyunlarımız var. Bak bak. Zaten çoğusunu oyuncak videolarından hatırlıyorsunuzdur. Bunlarla oynuyoruz. Burada da annemin bana aldığı Recep İvedikli yastık var. Bakın aynı ben. Biliyorsunuz daha önce videolarda arkam böyle görünmezdi falan. O da asla gözükmüyordu. Onu sağlayan da bakın burayı izdi. Böyle bir yeşil perde. Bu yeşili yok ediyorduk. Arka plan görünmez oluyordu. Hadi şimdi salondan gidelim. Geldik evin mutfağına. Evet. Mutfakta çok ayrıntıya girmeyeceğiz. Çok temiz değil çünkü ama. Burada bir tane tuzak sandalyemiz var. Burası da bizim mutfak işte. Şaka içinde bir tane sandalye koyduk buraya. Mesela bir misafir geliyor. Na na na. Aa, sandalye değil mi bu? Oturayım bakayım diyor. Aa, aa. Düşüyor ve ölüyor. <laughs> Mikrodalga fırın var. Burası da koridor. Yani koridor işte, çok bir özelliği yok. <laughs> Burası da bizim tuvalet böyle. Geliyorsun işte.
Tuvaletimi yapayım.
Hadi gidelim. Burada da arkadaşım Burak'ın odası var. Gelin ve şu odanın kontrastlarına bir bakın. Nasıl bak? Siyah, gri, bu estetik tonların karışımı. Burak her zaman buraya gelir böyle. Ve kendisi Batman olduğu için kendisini selamlar böyle. Ben Batman'im der. Ve sonra yatağa girecekten gelir. Diye atlar ve
Ah.
Yatak da rahatmış ha. Adamın yatağındaki teknolojiye bak. Kumanda var, kumanda bak şimdi. Oh lan bu nasıl bir yatak? Oh lan beni eziyor. Allah'ım yardım edin.
Ah, eziliyorum. Ah.
Hayatınızda böyle bir yatak gördünüz mü? Böyle bir konfor. Vallahi yatak satıcısı gibi oldum ha ben de. <laughs> Lan ne oluyor? Bak bak, XO Burak 100 bin abone plaketi. Nasıl parlıyor. Havalı. Şimdi geçiyoruz benim odama. Koridorun en ucuna yürüdüğümüzde benim odama geliyoruz. Lan sen kimsin oğlum? Asıl sen kimsin? Lan. Aa, beni yeniyor. Aa, dövme, dövme. Aa. Burada bakın motorcu kaskım var. Çok havalı olduğum için. Üzerinde birazcık sinek ölüleri var ama olsun. Burada benim banyom var ama içi gizli. Burada gardırop, yani kıyafetlerim falan var. Ve geliyoruz odanın asıl kısmına. Bakın benim uyuduğum yer. PlayStation kolları. Yatağın üzerine bekleyen birisi var. Bakın o da Muho. Evet Muho. Muho. Bu yatağın koruyucusudur.
Evet, ben bu yatağın koruyucusuyum. Aa, aa, aa.
Lan Muho da kendini koruyamıyorsun.
Ata nasıl koruyacak?
Burada bakın Minecraft oynuyor. Bazen buradan Minecraft oynuyorum. Bazen bilgisayarda oynuyorum. Minecraft'ta daha pro olmak için her şeyi yapıyorum. Brawl Stars taktiklerimi falan da analiz ediyorum. Ve düşünüyorum. Burada yanlış oynamışım. Burada da benim bilgisayarım var. Tüm videoları buradan çekiyorum. Daha önce salonda arkama yeşil perdeyi açarak çekiyordum. Ve şu anda artık odamı da komple görebileceksiniz ve bunun sebebi var. Buraya oturup söyleyeyim. Sebebi şu. Minecraft yayınlarına başlıyorum. Kalkayım azıcık. Sadece Minecraft değil, Brawl Stars, Clash Royale, kısaca canımız ne isterse her türlü farklı oyunu yayınlarda beraber oynayabiliyor olacağız. Hem sizle canlı olarak konuşabiliyor olacağım, hem de oyunları rahat rahat uzun uzun oynayabileceğiz. Yayınların ne zaman olacağını merak ediyorsunuzdur. Hani hangi günler, şu gün mü, bugün mü falan. Her gün. Evet, her gün yayın. Her gün. Muho. Her gün mü Muho?
Her gün yayın.
Peki yayınlar saat kaçta Muho, söyle.
Yayınlar her gün saat 5'te. Aa, aa, saat 5. Her gün akşam 17.00 yani.
Lan başka hangi saat 5 olacak? Gece 5 mi olacak? Sabah? Sabah 5 mi? Öğlen 5 mi?
İkisi de aynı şey işte. 17.00'da her gün yayın. YouTube'da canlı yayın. Bu kanalda. O yüzden abone olmayı ve zil tuşunu mutlaka açmayı unutmayın. Yayınları kaçırmayın. Çünkü bunlar yayın yani. Video gibi hep durmuyor ve yayın geliyor gidiyor. Kaçırırsan gidiyor yani. Kaçırmamak için mutlaka abone olup zil tuşunu açın. Aa!
Tamam Muho. Roket. Burada bakın tahtam var. Buraya bazen resim çiziyorum. Planlarımı yazıyorum. Mesela bak diyorum 8 uyan, 10'da spora git, gece 12'de uyu.
Yazmazsam olmuyor, bilmiyorum.
Burada bakın PlayStation 5 var. Bununla oyunlar oynuyorum. Televizyon niye taburelerin üzerinde duruyor diye düşünebilirsiniz. Evet, tabure bunlar. Oturak tabure bildiğiniz. Çünkü televizyon koyacağı masalar çok pahalı. Ben de tabure koydum.
Mega beyin.
Hem spor yap hem video çek, enerji yetmiyor. Ben de direkt kahve makinesi koydum odaya. Buradan basıyorum tuşa, kahveyi içiyorum. Koyayım hatta bir tane. <laughs> Burada bakın Atatürk'lü bardağım var.
Hemen kahvemizi koyuyoruz. Ben maksimum kahve, minimum su koyuyorum.
Zehir oluyor, yemin ederim zehir gibi.
Şimdi kahvelerimiz öğütülüyor. Bak bak akıyor, akıyor. Zehir akıyor, zehir. En koyu kahve. Ekstra yani iki kat zehirli. İkinci zehri döküyor şimdi bak. Öğütüyor şu an. No, no, no. Akıtma daha fazla.
Çok acı olacak ya.
Evet. Afiyet zehir olsun diyor gördüğünüz gibi. Afiyet olsun diyorlar ama umarım olur yani bu ayarlarla. Şuna bak ya. Kahve kahve değil, petrol yani. Petrol gibi kahve. Bunu tek tek içebilir miyim? Hadi bakalım. <sighs> Ama şu an sıcak ya.
Yemedi.
<laughs> Soğutma taktiğini görüyor musun? Aa, üstüm yandı. İçiyorum lan. Çok sıcak ama. Dilde bir uyuşma var ama. Ve burada da tam kahve makinesinin yanında bakın ne var. Dev gibi bir...
3D printer.
Bunları falan hep ben yaptım bak. Mühendislik eseri. Bu tarz şeyleri böyle basıyorum. Böyle oyun karakterlerinin figürlerini falan basıyorum. Açıyorum böyle, içinde oluyor. İçinden alıyorum, kapatıyorum. Aferin oğlum. Bol bol bas, tamam mı?
Tamam efendim, sizin için en iyi oyun figürlerini basacağım.
Güzel güzel koçum benim. Ve geldik bilgisayara. Bakın burada tam 3 ekranlı bir bilgisayar var. 3 tane, 1, 2, 3.
Bakın işte böyle oynuyorum Minecraft'ı. Tabii şu an bu bir video ama olsun. <laughs>
Mouse'um klavyem böyle. Işıklı mousepad bak, kasını çekerim. Işıklı mousepad her yerde yok. <laughs> Işıklı. Burada böyle manyetik black destekli klavye var. Basıyorum, oynuyorum. Ve sonra ışıklar. Bakın şimdi. Tek tuşa basacağım.
Aa!
Bu ışıklar direktman yüzüme vuruyor ve yüzümü daha rahat görmenizi sağlıyor. Ayarları buradan yapılıyor. Bakın şu an %1 güçte. Bakın şimdi gücü artırıyorum %1'den. Çok parlak. Hayır. Wow, wow. %100 güç. Bu üstteki ekranlardan videoları ve canlı yayını kontrol edebiliyorum rahatça. Bir sorun var mı yok mu, her şey iyi gidiyor mu? Burada da oyunu oynuyorum bu ekrandan. Aha bakın Cico da gelmiş buraya park ediyor. Park et Cico.
Park ediyorum efendim ve kendimi şarj etmeliyim. Sizin bokunuzu temizledim. Bok temizlemeyi severim. Ve şimdi daha fazla bok temizlemek için şarj olmalıyım.
Ve uyuduğum yerde burası böyle yatakta uyuyorum böyle. Yanıma Muho'yu da alıyorum. Uyuyoruz.
Yardım edin, yardım edin.
Evet böyleydi. Ev işte yani. <laughs> Dediğim gibi artık canlı yayınlara başlıyoruz ve beraber oynuyoruz oyunları. Her gün saat 5'te YouTube'da bu kanalda, XO Alperen kanalında yayında olacağız. Yayınlara gelmeyi unutmayın. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim size evi gösterirken. Burada çıkan videoları izleyebilirsiniz ve Instagram'a, TikTok'a girip beni takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bye bye. <laughs> Hadi uyuyacağım, gidin artık. Uyuyorum kardeşim. Mo sen de. Aa, Mo ne vuruyorsun? Mo ne vuruyorsun?